Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Farklı kadar çekin şöyle bir ara.
Kıymetli meslektaşlarım, değerli hanımefendiler, değerli üyelerimiz, hepinizi şu Ramazan ayının şu mübarek saatinde, iftar saatinde hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti üzerinize olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, Konya Din Görevlileri Derneği olarak her yıl mutat olarak yapmış olduğumuz iftar programını da bu sene Rabbim yine lütfetti. Bütün resmi olan üyelerimizi eşleriyle birlikte davet edip bir iftar yemeği vermeyi Rabbim bize lütfetti. Sonsuz hamdü senalar ediyoruz. Değerli kardeşlerim, Din Görevlileri Derneğimiz kuruluşundan bu yana hep birlik, beraberlik, kardeşliği ön planda tutmuş ve sürekli sulhu, kardeşliği önermiştir. Biz de bu çerçevede hem bu iftar vesilesiyle kaynaşmamızı, güç birliğimizi geliştirmek ve birbirimizle diyalogumuzu daha da çoğaltabilmek amacıyla bu güzel vakitte sizleri buraya teşrif ettirdik. Hepinizin ayağına sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, derneğimiz hizmetine olan hızıyla devam ediyor. Elhamdülillah. Kesintisiz olarak hizmet vermeye devam etmekteyiz. İlahiyat ön lisans Arapça kursumuz bütün hızıyla devam ediyor. Bu sene 300'ün üzerinde öğrencimizle elhamdülillah başarıyla sezonumuzu bitirdik. Bu vesileyle Arapça hocalarımız Yasir Ünlü ve Hikmet Nas hocama da gıyabında teşekkürlerimi arz ediyorum. Değerli kardeşlerim, bizim kuruluş amacımızdan bir tanesi de kardeşlerimizin acı gününde, sevinçli gününde, bayramda, seyranda, her halde onları ziyaret etmek, onların yanında olmak, eğer üzüntüsü varsa, kederi varsa kendilerini teselli etmek, sevinci varsa sevincini paylaşmak, bu manada onunla beraber olmayı yeğledik ve elhamdülillah bunu devam ettiriyoruz. Bunun yanında
Kapıyı bir açabilir miyim?
tabii ki aylık